Öksürük nöbetiyle sabaha başlıyoruz. Bu zalimlerin kumpaslarla, tuzaklarla düşürdükleri kuruma gidiyoruz. Ne var burada penceremin yanında? Kadriye'nin kedisi. Hadi yürü. Yürü, yürü. Tekrar Kadriye'nin kedisi, bir tane de orada. Penceremizin dışında. Çıkacağımız biliniyor. Söyledik, tıkırtımız duyuldu. Yıldırım gibi kaçıyor. Anında be gaza getirecek. Kadriye Orhun ve taksici Fuat Avni Orhun'un kedileri. Akbaba, Paspas, Fırt Gırgır, Yaramaz Kedi Şerafettin, Avına Kabni. <coughs> Orhunların kedisi. Pencerenin dışında Akbaba'yı çıkaran Orhan Seyfi Orhun'un Kedim şiirini okuyorlar. Evet, çareyi bu şeylerin arkasında olan Akbaba, Fırt Gırgır, Paspas ve diğer medya yönetmeni, gizli yönetmeni eylemlerini saymakta buluyoruz. Çünkü tüm bu şeylerin yok çapı arkasında kim var bana açık ve net. Kedicik çekil. Buraya mı dayatıyorlar seni? Gebe Eğitim Hastanesi ileride be. Az ileride. Bok Deccal'in özetini sundum. Kedicik, gel burada durak var. Gel durak, oraya kurul. Oraya kurul, insanlar oturmaz. Hadi kedicik. Hedefe geldik. Yolda ta buraya kadar bir saat geçti belki. İki tane hayvan gezdiren gördüm. Balkonda 15 dakika otursam o kadar görüyorum. Bir de sokak hayvanı. Burası eskiden kaynıyordu sokak hayvanıyla. Hala kapları yerleştiriyorlar. Tekrar dayatma peşindeler. Ve gelirken bazı duraklarının benchinin tam ortasında böyle milimetrelik ölçecek şekilde kedi. Her durağa bunu dayatmaya çalışıyorlar. Bunu bilmiş olun. Tek amaç da parazit bulaştırmaktır. Düşünün be.
Sabah hazırlandığımızı biliyorlar. Önceden biliyorlar yani. Telefonla anlaştık. Biliyorlar çıkacağımızı, konuşmalarımızı falan her şeyi duyuyorlar. Duş almamızı. Sonra giriş kapısının önüne tüm bu sokak hayvanı tezgahının arkasındakilerin kedisi inerken de bir tane penceremizin önünde. Illuminati cat juggler budur. Bunlar her yerde. Her apartmanda var bunlar. Bütün amaçları, amelleri insanları mikroplamak, parazitlemek, davalara düşürmek, öfkeye sürüklemek, ibadetlerine saldırmak, kanser etmek. Bunu görmeyen kör. Ne işi var o kedilerin durakta? Tam ortasında. Kimse oturmuyor başka. Ne işleri var diğer yerlerde? Bunların dayattıkları. Kablo kanalı, su kanalı, boru kanalı gibi yerlerde. Elektrik kutuları, gaz kutuları. Ne işleri var orada? Bunu neden görmüyorsunuz? Neden bu kadar kör olabiliyorsunuz? Tümünüz toksoplasma ve diğer köpeklerin parazitlerini mi kaptı? Beyninizi esir almışlar. <laughs> Ne yazıyor o Illuminati kartında? Illuminati cat juggling. You are doing what? Ve tüm o Illuminati kartları insanları katletme amaçlı. İyice okuyun Illuminati kartlarını. Hepsinin altında bu yazıyor. İnsanları yok etmek. Ve geri dönüyoruz. İçeri alınmadık çünkü randevusuz olmuyormuş. Bize söylendiğinin aksine. O kadar söyledik yani, randevu almamız lazım. Hayır. Evet, kaşınan bir kediyi de orada çektik. Tekrar dayatılacaktır buraya ordu kadar. Toksoplazmadan hasta edilmiş hastaları toksoplazmayla iyileştirecekler. Kaşın kedicik, eczane. Emin olun bana, tüm bu sokak hayvanı fitnesi o Illuminati cat jugglers'ın işidir. Trafonun önünde yuva, belediyenin önünde ekmek. Evet, söyleyecek tek sözüm, eskisi gibi sokak köpeği kaynamıyor etraf. Fakat sokak kedileri var. Epey.
Benim bildiğim kadarıyla o sokak kedilerinin en az köpekler kadar parazitleri var. Tehlikeli şeyler saçıyorlar. En az. Evet. En az onlar kadar parazitleri var. Ve nerede besleyecekler? Balıkla falan. Sınıfın penceresinin önünde. Bir tane daha geliyor. Toksoplazmalarıyla. Toksoplazmalı kakadır diye. Eskiden o pencerenin önünü boydan boya bok yapıyorlar. Pis, pis, pis. Gözünde kocaman bir kist var. Kanser olabilir. Kulağı kesik, kaçmanın kulağı kesik. Kulağı onun da kırpık. Buna ne dersiniz be? Nerede besleyecek? Okul penceresinin dibinde. Neden? Kimse merak etmiyor mu? Çocukların aklını mı yükseltiyor? IQ'su mü yükseliyor? Yoksa tam tersi mi? Bence tam tersi. Toksoplazmalı kakadır diye. Şimdi eve dönünce bütün gece uyurken penceremizin önünde, giriş kapısının önünde bize parazit sokmak için barınan hayvanları görecek miyiz acaba? Hiç zannetmiyorum. Ay günler! Yaya geçidinin üstü lan. Soğan sarımsak satıyor. O kontrol kulesi açık. Burayı kapatmışlar be. Vay canına. Sürpriz. Evet, ne burada kedicik, ne de burada kedicik. Burnunu uzatır uzatmaz. Tıkırtı çıkarır çıkarmaz.
Şaşkınlık içindeyim yani. Bu Türk milleti bu kadar kör mü be? Ben anında tıkırtımı duyar duymaz Kadriye Orhun'un kedisi. Kulağı kırpık. Anında gönderildi. Kör müsünüz siz be? Ben yurt dışından geldiğimden sonra epey seyrettim bunların yaptıklarını. Özellikle şu köşeye bokları, gaz kafesinin etrafına, penceremizin önüne dayatmalarını, her seferinde yedişer kedi.
Kaşıntılar kaşıya kaşıya ayaklarım yara bere içinde kaldı. Araştırmaya girdim yani. İnternet var, bilgiler var, kitaplar var. Araştırmalar var, belgeler var. Ve bu parazitler hakkında bilgilendim. Neler neler yapabiliyorlar. Tüm hastalıkları neredeyse kansere kadar. Ve uyarmaya çalışıyorum. Peki sizlerin başınızdan geçmedi mi bunlar? Evinizin önüne böyle dayatmıyorlar mı bazılarınızın? Ayakları yara bere içinde olan, bacakları, ayakları şişenler yok mu? Evet, sohbet zamanını buldum. Yok mu araştıran? Neden bunlar tam böyle yerlerine, gaz kafeslerine, elektrik kablolarına, diğer kanal yollarına, yağmur borusunun önüne, okul, ilkokulun penceresinin önüne, gebe eğitimin önüne, doğum hastanesinin içine neden dayatılıyorlar duraklara, camilere? Bunu gören yok mu? Rahatsız edemedin lan. Konuşmamı bitiriyorum. Biz buradaki işleme karışıyoruz. Bizim bilgimiz çok. Biz dahiyiz. Size akıl vereceğiz. Illuminati Cat Juggler olarak. <laughs> Evet, kör müsünüz be millet? Bu şeytanların sonunu getirin. Bu yaptıkları eylemlerinden, birlikteliklerinden, birbirine arka çıkmalarından, Siyonist, satanist olduğunu bildiğim bu milletin sonunu getirin be. İbadetlerime saldırıyorlar. <laughs> İbadetlerime hayvanlarla, boklarla saldırıyorlar. Parazitlerle, sineklerle. Bunu camilerde de yapıyordular. Kör müsünüz ulan?